Evet, geldik Bursa'ya. Makas show bekliyoruz hocam, hadi. Of, ne bu? Ghost Rider'ın arabası.
Hadi görüşürüz, siz gelene kadar biter.
Bursa'ya geldik. O da geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bir yarışma.
P O V yapışalım.
Oy.
Çekince sen o deadline'ı geçince boşa çıkarsın. O eşşoğlu eşek buradan çakma imkanı bulur.
<laughs> Bir yarışma olacak. Alan bir güzel, bir mükemmel. Belediye bir süper ki Bursa Büyükşehir Belediyesi buradan kalp. Yani. Ne yapıyorsunuz gençler? Vallahi Rafa ikna alıyorduk.
Sen kaçırırsan.
Abi vallahi geberdim ya.
Yine vlog, yine açız.
<laughs>
Yiyelim ya.
Bir taksi yolla.
Öncesi şu abi videonun. Hocam Beşiktaş hakkında bir yorum yapalım. Ama Beşiktaş'ın yorum yapılacak hali yok.
Adamın da bence yorum yapacak hali yok.
Geçiştirmek için hocam eve gideceğiz. Erman abi.
Hocam.